Merhaba arkadaşlar. Bu güzelle Hint horozu ne yer, ne içer onu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Hint horozlarımızın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim Hint horozlarımızın yanına. Kapımızı açtık arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle kapıları böyle. Arkadaşlar kapıları böyle. Şimdi diyeceksiniz niye kapıları böyle? Bunlardan çıkıp çiçeklerimizi yiyebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi önce demirimizi kaldırdık arkadaşlar. Kapağı da açtık. Şöyle koyduk arkadaşlar. Şimdi çıktılar arkadaşlar. Şimdi size bunlar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi küçükten başlayalım arkadaşlar. Şimdi Hint horozu nasıl bakılır onları anlatacağım. Hint horozunun böyle bir yeri olması lazım. Böyle büyüyorlar. Böyle bu dişi mesela arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz nasıl anlıyorsun Muhammed? Arkadaşlar şöyle bu böyle biraz daha basık oluyor dişileri. Erkekleri böyle dimdik oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi böyle başı dimdik oluyor arkadaşlar. Bunlar buğday yer. Bunlar arkadaşlar. Ha, buğday yer. Gösterelim. Şöyle buğdayımızı koydum. Şu küçüğü bana alışmış, elimde yiyebiliyorlar hepsi aslında. Böyle çok aç kaldıklarında yiyebiliyorlar arkadaşlar. Şu bir çok alışkın değil ama arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şunu da şöyle verelim. Yiyelim. Şöyle arkadaşlar. Çok küçüğünü ben eğittim. Buğday yiyor. Böyle doyana kadar. Böyle arkadaşlar. Böyleler arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bunu nereden aldın? Nereden buldun? Şöyle kavga edebiliyorlar ikisi de arkadaşlar. İkisi de erkek arkadaşlar. Bu da dişi olanı. Şimdi diyeceksiniz nereden buldun? Kaç para diyeceksiniz. İnternette gezerken biz çok arıyorduk arkadaşlar. Ya da böyle gezdik babamla. Bir tane bulduk, çok güzel. Almıyorduk. Sonra ben çok istedim. Alalım mı baba, alalım mı? Babam dedi tamam oğlum alalım. Sonra gittik almaya. Fiyatı da 50 TL. Mesela bak bir tanesi 50 TL, bir tanesi 50 TL. Bu önce şunu aldık arkadaşlar. Şu ikisini yanlış hatırlamıyorsam aldık. Bir de sonra da şunu aldık. Hepsine 50 TL verdik arkadaşlar. Bir tanesi 50 TL. Hepsine öyle arkadaşlar. Baktık, büyüttük. Şu erkek olanları ötüyor. Rahatsız edebilir insanları. Şöyle dişisi de arkadaşlar.
Arkadaşlar dişisi de ötmüyor. O çok kalabilir sizde. Küçük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle. Şöyle size sevdiriyor kendini. Şöyle. Böyle sevebiliyorsunuz. Kaçmıyor. Onlar büyük olduğu için kaçıyor. Onlar büyük. Yakalamaya çalışayım. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel hayvanlardır kendileri. Ben çok severim bunlardan. Şöyle. Ben şimdi bıraksam kaçarlar. Şimdi diyeceksin niye dışarıya bırakmıyorsun arkadaşlar? İki sebebi var. Birincisi en basiti video çektiğimiz için size tanıtıyoruz arkadaşlar. Ondan diğer sebebi de bunlar büyük olduğu için dışarı bıraktım ama girmiyor. Çok zor giriyorlar. Onun için bırakamıyoruz arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.